Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendime bir vana aldım. Çünkü benimkisi gördüğünüz gibi eski model. Bunu değiştirmek istiyorum. Bunun çok opsiyonu var. Böyle çok çeşitliliği var. Bir anda aklıma geldi, size göstereyim dedim mutfağı tam temizlerken. Şu şekilde göstereyim. Komşumdan aldım, satıyormuş. Ben de merak ettim aslında nasıl bir şey olduğunu. Şöyle böyle açıp uzatabiliyorsun. İşte burada delikleri var. Şurada, şurada fışkırtmalı bu şekilde. yedi yüz T L'ye aldım bunu. İşte birazdan gördüğünüz gibi bunu oraya takacağım. Şimdi göründüğü gibi çok büyük gibi gözüküyor. Çok büyük gibi gözüküyor ama aslında o kadar büyük değil. Buraya da çok yakışacağını düşünüyorum. Bir de şu tezgahımı bir değiştirseydim süper olurdu. Şimdi şurayı bir temizleyeyim ben. Daha sonra şunu takacağım. Şimdi ee, takacağız. O yüzden burayı bir açmam gerekiyor. Boşaltmam gerekiyor. Tencereleri. Şimdi burayı güzelce bir boşalttım. Şimdi vidalarını açacağım. Ondan sonra gördüğünüz levyeyi çıkaracağım. İnşallah başarabilirim. Kendime güveniyorum. Yapacağım. Hem sizin için de fikir olur. Kendiniz de kendi evinizde yapmış olursunuz. Şimdi başlayalım. Evet, malzemelerimizi aldık. Şimdi bunun altında bir tane vida var. Çok derinde. Onu halletmeye çalışacağım. Umarım, umarım, umarım çıkarabilirim. Hani kendi başıma yapıyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkarmam. Vidaları, e, vanaları sıktım. Suyun akışını tamamen kapattım. İnşallah başaracağım. Başaramazsam bitti, bitti, bitti. İlk başta şu ikisini şu yuvadan çıkardım. Şimdi şu şurayı çıkarmaya çalışacağım. Ama burası olduğu için çok dar oluyor şurayı çıkarmak. İnşallah başarabilirim. Evet. Son şunları da açtım. Açtıktan sonra bitecek. Sonunda çıkarabileceğim. Oh, çıkardım. Yemin ederim başardım. Vallahi başardım. Çıkardım sonunda. Oley, çıkardım. Biz her şeyi başarabiliriz. Şimdi ben buraları güzelce bir temizleyeyim. Şuranın haline bakın ya. Evet. Şimdi bunu yerinden çıkardım şu şekilde. Göstereyim size de. Bayağı eskimişti.
Uf, çok kötü bir halde. Şunu şu kenara koyayım. Şimdi şuraları bir de altı bir temizleyeyim. Oh, mis mis mis. Şuraları da temizleyelim. Bu arada bunları da çıkaracağım. Şu pası görüyor musunuz? Ne kadar kötü durumda. Bunları da çıkartacağım. Yenilerini takacağım. Daha da güzelleştireceğim. Hele şuranın haline bakın. Şu pasa bakın. Hepsini halledeceğiz. Merak etmeyin. Mis gibi yapacağım sizi. Mis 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 mis. Görüyor musunuz? Resmen taş atıyor ya. Yani burayı yapan Allah aşkına nasıl yapmış? Tamamdır. Buraları güzelce temizledim. Şimdi şu vidaları bir çıkartayım. Tornavidalarımı nereye koydum ya? Tornavidalarım burada. Şimdi şunları bir çıkartalım. Gibi. Oo, bunlar baya bunlar baya paslanmış. Bunları çıkartamam. Oo. Bunları ben yapmayacağım. Çünkü aşırı paslandığı için olmuyor. Neyse biz lavaboyu takmayalım. Şimdi ilk önce şunların uçlarına şunları bir takalım. Yapalım sizinle. İki ucu da çıkardım. Şimdi şuradaki iki deliğe ilk önce şunu yapacağım. Çevire çevire. Şöyle.
Sıkı bir şekilde taktım. Diğer tarafa da aynı şekilde takıyorum. Hadi. Şöyle. Bir dakika. Takayım. Ay. Ay kafa, kafama vurdum. Nazar nazar. Hı. Tamam. Şu ikisini de taktım gördüğünüz gibi. Şuralara. Şu kablonun böyle durduğuna bakmayın. Bu bunun uzamasını falan sağlıyor. O yüzden böyle. Şimdi takma kısmına ge- geçeceğim. Yerleştireceğim. Zaten burada ayarları var. Şunu çıkaracağım alttan vurmak için. Şunlar da lastikleri. Ona göre ayar. Şimdi şunu buraya yerleştirelim. Oo, bakın size de göstereyim. Takınca bu şekilde duracak. Bence gayet ideal ve güzel. Şu şekilde göstereyim size de. Şimdi alt tarafa geçeceğiz. Bunu sıkıştıracağız. Şimdi görebileceğiniz gibi şuradan vidayı sıkıştıracağım. Aa, şeyi unuttum. Lastiğini unuttum. Lastiğini takmazsak su damlatır. Bir dakika. Lastiğini unuttum. İlk önce şuradan lastiği geçirelim. Sonra bunu şöyle buradan geçireceğiz. Şimdi takabilirim.
Şöyle. Şunları çıkarttım tekrardan. Şimdi birazdan takacağız. Şunu sıkabildiğimiz kadar sıkmamız gerekiyor. Çünkü sağlam olabilmesi adına sıkacağız sonuna kadar. Şu şekilde sıfıra sıfır yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Sıfıra sıfır başardım. Şimdi bu iki parçayı tekrardan takacağım. Şurada zaten hemen gözüküyor. Çevire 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 takacağım. Şimdi şu iki bağlantıyı da elimden geldiğince sıkı bir şekilde yaptım. Şimdi gelelim zurnanın zort dediği. Zort mu zurt mu artık ne diyorsa. Şimdi bunları şuradaki bağlantı yerlerine takacağım. Şuralara. Zaten elimle direkt çevirebilirim. Kolay. Şöyle göstereyim size de. İnşallah başarırım. Bir sıkıntı çıkmaz. Ay. Çok ne kadar zor bu işler ya. Ya benim bıraksana tesisatçı çağır yapsın değil mi? Ama tesisatçılar da yani bunu takmak için bin lira para istiyor neredeyse. O yüzden arkadaşlar şunları da ve şunu da yaptım. Şimdi suyumu açacağım. Çünkü kapatmıştım. Şunu da açalım. Haydi bismillah diyerek suyumu açacağım birazdan. İnşallah başarmışımdır. Allah utandırmasın. Şöyle açalım. Şunu da bir daha kontrol edeyim. Tamamdır. Şimdi suyumuzu açalım. Bakalım nasıl oldu. Şu an o kadar çok korkuyorum ki açmaktan. Hadi nasıl? Başardım, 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 başardım. Bakın şöyle yapınca da böyle akıyor. Bir yerden su sızdırıyor mu? Hayır. Şimdi bakın. Başardım. Mükemmel oldu. Yippee. Bakalım aşağıdan bir dakika. Aşağıdan su akıtma gibi bir problemimiz var mı? Kesinlikle yok. Çok iyi oldu. Çok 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 iyi oldu. Tezgahımın altını yenilediğime göre artık yeni tencerelerimi falan kullanabilirim. Şu yeni tencerem. Bu balık tavası Giresun'dan geldi. Canım anneannem, Allah mekanını cennet eylesin. O bana almıştı. Allah ondan razı olsun.
Nurlar içinde yatsın. Bunu kullanacağım artık. Bu da balık tavam. Bu şekilde. Bu da tencerem. Bunun kapağı ayrı. İçi böyle oldu. Kalitelisin, kaliteli değildi pek. Ee, bu şekilde yeni bir tavam kayınpederim almıştı. Allah ondan razı olsun. Bu da tekrardan bir balık tavası kapağı gibi. Bu da kapak. Bunları şimdi koyacağım. Bu kalsın. Bunu kapağına takacağım. Bu da kalsın. Şu da kalsın. Bu çöpe gidiyor. Ne kadar eskidiğinin farkındasınız. on senedir kullanıyorum. Bunu atalım buraya. Bunları kullanıyorum. Bunları yerlerine koyacağım birazdan. Yıkam, yıkayıp öyle koyacağım. Şimdi bunları da yerleştiriyorum. Şu eşyaları da alıp yerleştirelim. Abo. Şunu da şuraya yerleştirdim. Ya şunun güzelliğine bak. Ya anneannem kadar güzel parmak izim olmuş burada. Şunu sileyim. Tamam, bu da tamamdır. Bunu da yerine yerleştirelim. Düzelteceğim sizden <laughs> sonra tekrardan tabii ki de. Bulaşıklarımı yıkadım. Levyem de mükemmel durumda. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bunlar da atacaklarım, eskiler falan, tahriş, o kötü olmuş olanlar. Bunları da atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.